Merhaba, ismim Doktor Burcu Saygan Karamürsel. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün size yumurtalıkta bulunan çikolata kisti tekrarlar mı sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Çikolata kisti endometriozis dediğimiz hastalığın parçası olarak yumurtalıkta bir kistin bulunması durumudur. Endometriozis aslında normalde rahim içinde bulunması gereken dokunun rahim dışında bulunmasına verilen isimdir. Bu nedenle aslında bu bir kronik hastalıktır. Çeşitli yöntemlerle tedavi edilebilir, cerrahi ya da medikal olarak hormonal yöntemlerle. Ama ya da bazen gebelik sırasında da kistler ya da endometriozis hastalığı hormonal olarak baskılanabilir. Çünkü aslında hormona bağımlı bir hastalıktır. Fakat tedavi edilse dahi sonrasında tekrarlamaya eğilimlidir. Kadın adet gördüğü sürece, hormonları normal çalıştığı sürece tekrarlamaya meyillidir. Bu nedenle biz özellikle cerrahi tedaviyi genellikle hasta gebelik planladığı zaman yapmaya çalışırız ki hemen arkasından hem gebe kalması daha kolaydır hem de gebelik olursa hastalığın tekrarlaması riski minimuma iner. Sorularınız varsa yorumlar kısmına alabiliriz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.